Ya özür dilerim, özür dilerim deniyor dediği gibi. Levhan çenesini atmış. Instagram stalkluyorum demiş. Tamam geliyor tabii. Dur abi, dur abi. Pencerelerine gitmiyor. Arkadaş görebilirim ya. Evet. Dörtlü da kırmızı yanıyor. Reflektörüm de yanıyor. Yolcu kemerleri de tamam.
Annemin ifade
Günaydın. Yepyeni bir videodan daha herkese merhaba. Bugün biraz erken uyandım. Gördüğünüz gibi görüntülerde <clears throat> bu sabah benim için biraz hareketli başladı. İşte çarşaf, Nevresim takımlarını falan değiştirdim. Bulaşık makinesini boşalttım. Oydu buydu, orayı topla burayı topla derken biraz vakit geçti. Şimdi bir kahve yaptım, oturdum ve size anca merhaba diyebiliyorum. Bursa aşırı sıcak arkadaşlar. Hala da devam edecekmiş. Yani artık duşa girmekten, vantilatörün önünde oturmaktan bıktım. Evde klima da yok. İnşallah en kısa zamanda bir klima taktırmak istiyorum. Yoksa bu sıcaklar hiç dayanılacak gibi değil. Bir de benim evim ekstra sıcak oluyor. Çünkü bütün camlar, bütün odalar güneş alıyor. Şimdi sadece böyle bir ara eve girişte bir küçük koridorum var. Orası birazcık gölge olduğu için biraz serin. Şimdi oturdum, kahvemi de burada içeceğim. Ama dayanılacak gibi değil bu sıcaklar. Ne yapacağız bilmiyorum. Böyle yani kışın yazı özlüyoruz, yazın kışı özlüyoruz ama yok, dayanılacak gibi değil gerçekten. Şu saçım başımın haline bakın, yani artık saldım ben de. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün ben 2 gündür falan bir dip temizlik yaptım. İşte koltukları yıkattım, perdeleri yıkadım. Epey böyle bir dolap içlerini falan temizledim. Sadece şu koridorumda bir ardiye dolabı gibi böyle temizlik malzemelerini, ıvır zıvırları koyduğum bir dolap vardı. Onu sadece yapmadım. Ona vakit kalmadı. Onu da bugün videoyu açarım. Hep birlikte yaparız diye düşündüm. Şimdi ben bir kahvemi içeyim. Biraz da buraların serinlemesini bekleyeceğim. Ondan sonra da hep birlikte o dolabımı temizleyelim. Bu arada dün Asiltoş'la ben çarşıya gitmiştik. Asil'in sünnet davetiyeleri ve hediyelikleri hazırlanmış. Gelip alabilirsiniz dediler. Onları almaya gittik. Şimdi size onları da göstereyim.
Bunlar davetiyeler oğlum. Çıkar onları. Önce kutuyla çıkar. Kutuyla çıkarabilirsin oğlum.
Nasıl çıkartayım?
Şöyle şöyle 200 tane davetiye basmıştık. Bunlar Asiltoş'un sünnetinde dağıtacağımız hediyelikler. Çok yakın olanlara şöyle isimli bastırdık. Bir 20 tane falan böyle bastırmıştım. Bir de herkes isimli taşımak istemez diye bir de şöyle boş olanı bastırdık. Bunlardan 100 adet yaptık. Davetiye de 200 adet. Sonra da dağıtalım değil mi Asiltoş? Arkadaşlarına dağıtacak mısın?
Dağıtacağım.
Kimleri dağıtacaksın?
Herkese.
Herkese. Tamam anneciğim. Herkesi çağıracağız.
O videodaki bizi izleyen annelere bile dağıtacağım.
Oo, çok kalabalık bir sünnet olacak desene.
Çok kalabalık bir sünnet olacak.
Evet. Hadi bunları zarflayalım gel.
1000 kişi gelecek galiba.
Evet. Bursa'nın cayır cayır sıcağından yeniden merhaba. Biliyorsunuz ki dolapları temizleyeceğim demiştim size. Şurada ara bir dolabım var. Bunu temizleyeceğim demiştim az önceki görüntülerde. Ama o görüntüleri dün çekmiştim. Dün temizlik kısmını yapamadım. Çünkü Bursa cayır cayır yanıyor arkadaşlar. Çok sıcak, dayanılacak gibi bir sıcak değil. Bugün de öyle aslında. Bugün daha fazla gibi ama yine de artık neyse dedim. Bugün bu videoyu çekeyim istedim. Çünkü bir an önce bitsin, yarım kalmasın. Hem de dolap temizlenmiş olsun diye düşündüm. Asil Toş da bana yardım ediyor. Kameranın arkasında bugün Asil var. <laughs> El sall. İstersen gel burada el salla anneciğim. Yine gidersin. Gel oğlum, gel yanıma gel. Asil bana yardım edecek. Kameramanlığımı yapacak.
İndireyim mi aşağı?
Yok oğlum, böyle iyi. Şimdi size burayı bir göstereyim. Burası benim böyle koridorda böyle bir boşluk vardı. Ben buraya dolap yaptırmıştım. Böyle bütün ıvır zıvır fazla işte şeyleri, temizlik eşyalarını falan buraya atıyorum. Şöyle size göstereyim. İçerisi epey bir karıştı. Düzeni bozuldu. Şurada üstte de kamerayı yukarı kaldırabileceğim mi oğlum birazcık? Şurada üstte de böyle bir dolap var. Orada da tuvalet kağıtları falan duruyor işte. Bunların hepsini bugün bir temizleyelim istiyorum. Böyle. Şimdi ilk önce işe nereden başlayalım? Buradaki her şeyi önce bir aşağıya indireceğim. Şu halıyı da bir toplayayım. Halılarımı da yeni yıkatmıştım. Bu da kirlenmesin.
Şimdi bütün dolabın içini sildim. Kafama göre de bir plan yaptım. Ona göre artık yerleştirmeye başlayayım. Şöyle çok fazla deterjan var. İlk önce buraya en alt kısma bu ağır olanları bir yerleştireyim istiyorum. Şimdi şunları bir yerleştirelim.
Süpermen anne.
Şu iki kutuyu da ufak ufak olan şeyleri koymak için kullanayım istiyorum. Böyle çok minik minik parçalar vardı. Buraya zaten yedek şeyleri koymuştum. Mesela yedek diş macunu, sabun, fırça, işte eldivenler, böyle temizlik eldivenleri falan koymuştum. Yine ona benzer şeyleri buraya koyayım istiyorum. Bir de şöyle çok fazla şey var. Bulaşık makinesi için deterjan almışım. 3 paket falan var. Bir paketi de şurada. Bir paketi de şurada. Şunları boşaltacak bir şey bulabilirsem bunları da bir boşaltmak istiyorum ama bakalım. Ayrıca şu kovayı da ben şurada tutuyorum. Evet, bu kovanın yeri burası. Şimdi mesela şu süngerler fazla. Yedek almışım. Bunlar burada dursun.
Ana o süngerleri bana versen oyuncak yaparım onunla.
Onun dışında şöyle bir şey var. Mesela lavabo açıcı. Aslında bunu şimdi kullanacağım. Bunu ben bir ayırayım. Şu da çöp oldu.
Mesela şöyle bir sabunum var. Bunu ben kullanıyorum, seviyorum. Onu bir şuraya koyayım. Şu birefleri de buraya koyabilirim. Bu da yine fazla aldığımız.
Ben acıktım.
Ondan sonra başka ne var?
Anne sen yerde kal, ben
Bir biref de burada var. Bunu da indirelim. Burada bir lavabo açıcı var. Bunu da buraya koyalım.
nereden geçeceğim ben?
Ama anneciğim ben konuşuyorum.
Ben de mutfağa geçeceğim. Nasıl geçeceğim? Şunları şuraya.
Şu maskeleri de biliyorsunuz. Geçecek misin oğlum? Geç. Şu maskeleri de biliyorsunuz pandemi dönemi bol bol almıştık. Böyle bir koca pakette duruyor. Hem siyah var hem çocuk için olan var. Bunları ne yapacağımı bilmiyorum ama saklıyorum öyle, bilemiyorum. Atsam mı ne yapsam bilemedim. Şimdilik bunlar bir dursun bakalım. Çünkü bunlarla ne yapacağıma henüz karar vermedim. Bu dediğim gibi bu böyle dolacak. Buna da acaba ıslak mendilleri mi doldursam? Çünkü ıslak mendili de var fazla fazla. Belki buna da şöyle bir açayım. Şöyle ıslak mendilleri de buraya koyabilirim. Bunları da böyle koydum. Yine şöyle küçük var. Aslında şu bezleri de şuraya koyayım. Bunlardan ne kadar çok. Şu banyoda kalsın.
Bir de şu şekilde düzenleyiciler almıştım. Bunları buzdolabında kullanırız diye almıştım ama sanırım burada kullanacağım. Şimdi şuna mı koysam, buna mı koysam? Şu ufak tefek şeyler kaldı. Aslında bunları şunun bir tanesini şöyle sanırım kullanabilirim. Hatta bunu ve bu minik olanları da buraya koyabilirim gibi düşünüyorum. Şöyle yapacağım. Yani bunu burada kullanmak sanki daha mantıklı oldu gibi. Sadece şu oturmadı. Şöyle yapsam. Şunu şöyle. Şu ikisini şöyle yan yana bir kullanayım. Evet, dolap içi düzeni de bitti. Şöyle size de göstereyim. Böyle hep beraber yapmak güzel oluyor. Hiç değilse sıkıcılıktan çıkıyor iş, uğraşıyorsun falan. Neyse. Şimdi şöyle böyle kullandığım günlük nevresimlerimi falan buraya koydum. Çünkü benim ekstradan bir yatak dolabım yok. O yüzden bunları buraya koydum. Bunlar benim kullandıklarım. Bunlar misafir havluları. Şunlar da Asil'in sünnette yaptırdığım pikeleriydi. Yine onları kullanırız diye elimin altında olsun istedim. Yakın bir yere koydum. Şöyle alt dolaplara gelince de şöyle göstereyim. Şuraya yedek işte bunlar rulolar, rulo peçeteler. Şurada yine bir tane var. Şurası Böyle olur ya her evde tornavidadır, çekiştir, çividir, şudur budur. Onların olduğu bir alet çantası var. Yine bir üçlü prizi buraya koydum. Tuvalet kağıtları burada. Hemen alt kata gelince de bunlar da günlük kullandığımız yüz havluları. Zaten banyo hemen burada olduğu için bunu buradan alıyorum. Şu benim yine seyahatlere gittiğimde kullandığım makyaj çantam. Bütün ıvır zıvırlarımı oraya koyuyorum. Elimin altında olsun istedim. Ütü burada. Kurutma makinesi burada. Dediğim gibi bu dolap banyoya çok yakın. Şu arkadaki iki kutuyu da gördünüz zaten. Ona da yedek şeyleri koydum. Şunlar da yine bulaşık deterjanlarının yedeği. Bir alt kata gelince yine burada da böyle leke çıkarıcılar, şurada domestoslar, kulak çöpleri falan var. Şu iki düzenleyiciyi burada kullandım. Minik olan şeyleri koydum. Burayı boş bıraktım çünkü benim kapıdan girince bir çantayı asabileceğim bir dolap yok. O yüzden çantalarımızı biz dışarıdan gelince buraya koyuyoruz. Burasını onun için boş bıraktım. Altta da yine büyük olan deterjanları koydum. Büyük ve ağır olanları. Şu arkadaki dolap kombinin borularının olduğu dolap arkadaşlar. Onu söktürmedik. Orada çünkü orası kullanılıyor. Kapattırmadım da o şekilde duruyor. Şuraya da silme kovalarımı falan koydum. Böyle tertemiz bir görüntü oldu. Güzel oldu. Hiç değilse biraz daha ayıklanmış oldu. Böyle bitenleri falan da attım. Hep birlikte bunu da yapmış olduk. Şimdi bugün eğer yapabilirsem şu sıcaklardan bunalmayıp bir dakika ya kendime çevirip konuşayım. Şimdi bu işi bitirdik sonunda. Üzerimden büyük büyük kalktı. Bugün şöyle bir şey düşünüyorum. Annemle teyzemin yanına bir uğrayayım istiyorum. Birkaç gündür uğrayamıyordum. Hem de teyzemin torunu geldi. Birkaç gündür de hasta, sürekli ateşi çıkıyor çocuğun. 2 gündür acile götürüyorlar falan. Hem bir onlara uğrayayım hem de annem dereotlu poğaçayı çok sever. Anneme bir dereotlu poğaça yapayım götüreyim. Zaten gelmeden önce de istemişti benden ama fırsat olmadığı için yapamamıştım. Hem onu yapıp götüreyim diyorum. Hem de bir çocuğa bakarım. Aklım orada. Ama dereotu falan eksik. Bir Getir'den sipariş vereyim çünkü bu sıcakta asla asla markete gidemem. Maviş! Maviş! Hadi merhaba de oğluşum. Merhaba. <laughs> Bu da böyle tepemizde geziyor. Neyse dediğim gibi şimdi ben malzemeleri sipariş vereyim. Bu arada da biraz dinleneyim, bir serinleyeyim. Ondan sonra da hep beraber dereotlu poğaça yapımına geçelim.
Evet arkadaşlar, annem poğaçaları yaptı. Şimdi anneannemlere gidiyoruz.